Kamp bir.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Antarktika ikideyiz. Evet, çoğu, çoğu zaman şey hiç girmemiştik. Bir yıl oldu. Bu arada bir dakika.
Evet. Oldu.
Ee, bayağı oldu. Kamp birdeydik. Tabii biz oyuna girince şimdi kamptan başlamıştık. O yüzden çok da olmadı. Maalesef şimdi ama geri geldik. Tabii burada başka adamlar var. üç tane Rus. Ee, Kamp birden şimdi kamp üçe da, kadar devam edeceğiz Meriç'le. Hadi başlayalım. Hadi Meriç buradan.
Kamp bir, yok, şu anda kamp birde değiliz. Kamp birdeyiz. Kamp ikiye doğru gideceğiz.
Kamp bir, ikiye doğru, evet. Yanlış söyledim. Bu sefer Meriç'in sesi geliyor. Önceki videoda gelmemişti.
<clears throat>
Artık konuşabiliyoruz. Burada işte şeyler var.
Rus var. Rus var.
Kapatayım.
Maske. Maskeymiş bu. Gözlük kapı.
Gözlüğü kapatalım. Işığı aç.
Yukarı mı çıkıyoruz ya? E, anam yukarı çıkıyoruz. Yukarı yukarı.
Ee, heh. Evet, yukarıya çıkmamız lazım. Ee, Meriç, oyunu tanıt.
Ee, Antarktika, e, Antarktika'nın sonuna giden yani evet.
Bir ülke. Yani ülke değil de bir yer.
Kendi bayrağı yok.
Var herhalde.
Var mı? Bilmiyorum.
Yani herhalde. Yani bilmiyorum ben çok. Ee, Meriç. Heh, tamam.
Geldim.
Devam edelim.
Herkes dur. Ar- arkamızdaki herkes dur. Biraz bekle. Bekle.
Antarktika Park ikideyiz işte. Çok da demeye gerek yok. Ee, bakalım. Meriç geliyorsun değil mi?
Ya birazcık bekle. Şu beni geçiyor. Rus beni geçiyor.
Heh, ne?
Bekle. Rus beni geçiyor. Rus biri var.
Ha, okey. iki yüz bir yoksa ha, oksa iki bin tamam. Zıpla. Hayır. Oh my god. Ölüyordum orada. Meriç. Öndeyim.
Şu anda ben şimdi harcamayacağım. Lazım olunca.
Işığı ben kapatayım. Burada bir yer var. Evet. Burası kaygan. Buz. Aa, burası zor.
Tamam. Burada zıplayacağız tabii. Ayakkabılarımız iyi.
Bir de.
Bu yeşil yer, işte beyaz ışıkları takip edeceğiz. Bu, bu yol.
Eğer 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 bu oyunda e, Guide'ı alırsanız e, başka kestirmelerden gidebiliyorsunuz.
Antarktika işte. Evet. İçerisinde biz de denemeye çalıştık. You need falan diyordu. Yani bize böyle böyle şeyler lazımmış. Aa, gölge Meriç, gölge. Ha bak gölge gelmiş. Baksana gölgemiz var.
Hani benim gölgem yok.
Var.
Gölgem yok benim.
Var. Gölge var.
Benim yok. Bir dakika.
Huu.
Oo, evet varmış.
Hadi gel devam edelim. Hızlı ol. Onlar bir geçsin.
Bekle. Oyunda koşma olsa.
Ha, bizi bizi ha, bizle gitmek istiyorlar.
Bunlar bizi bekliyor. Ha. Sen Türkiye Türkiye'ye gelen Ruslar. Nereye?
Yani buradan.
Sen Türkiye'ye gelen Ruslar bunlar.
O altta adam var.
Evet. N P C. N P C intihar etmiş diyecektim, öldü. Öldü.
Bu hala zor bir oyun.
Aha. İkinci en yükseğe geliyoruz.
Bu dağın adı ne? Kamp birdeyiz. Mount Vinson herhalde bu. Mount Vinson.
Evet, Mount, evet Mount Vinson bu.
bin iki yüz kırk üç, bin iki yüz altmış, bin üç yüz.
Arkadaşlar e, abone olmayı unutmayın.
Bir dakika, ben burada şeyler var mı?
Unutursanız bozuşuruz. Like that.
Hadi gidelim. Ee, başka bir şey.
Ses var bayağı. Evet, sanırım bura neydi?
Ee, biraz rüzgar çoğalıyor.
Mount Vinson.
Ha, Berg Vinson, aynen Mount.
Evet, Vinson. Çok fazla ses var.
High, highest, um, aynen. Highest North Compass.
Burada birazcık yavaş.
Oh, evet. Avalanche area next one mile.
Burada bir yer vardı. Okuyorduk.
Don't stop muydu diyor.
Burada aha bakın burası.
Aynen advanced.
Gösterelim. Burası.
Meriç gel.
Burayı
Hızlı ol.
Advanced, ad-, advanced kestirme. Uh.
Burada zıplayarak geçmemiz gerekiyor. Gelin gösterelim. Burası çünkü kaydırıyor.
Uh, oh my god.
Go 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 go.
İki Türk, iki Rus.
Sanırım o Ruslar şeye gelmiş. Türkiye'ye. Yoksa bizi takip etmezlerdi.
Herhalde, bilmem.
Aa, iki kişi daha var. Önde iki kişi daha var.
Yes. Look.
Adamlar nereden gideceklerini bilmiyorlar.
Oo, saat, saat, saat fena gidiyor Meriç.
Evet, şimdi arkadaşlar ışıkları açalım.
Biz kim diyor yere düştü?
Rus. Rus bir yere düştü. Rus öldü. Ya üç tane daha Rus var. Değil misin? Üç Rus daha var. Bir.
Şuraya Russian. O bir, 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 bir Türk daha var, bir Türk var önün önünde.
Aa. Hani?
Ha yok. Ya iki bin on iki. Bizden küçük.
Ha. Beşinci sınıfta gidiyor sanırım. Adı da okusa sanırım.
Beşinci sınıf. Aynen.
Ben yan yan gidiyorum. Daha hızlı gidiyor. Aa, canım gitti. Canım gitti. Canım gitti.
Hayır.
Oh no. Aha. Tek biz kaldık. Aga be.
Oh no. Two Turk amigos. Meriç. Burada büyük ayıyı bulabilir miyiz biz?
Hayır. Ama arkamızda advanced yeri var.
Nasıl?
Ya daha doğrusu kestirmenin son yeri. Arkada hemen.
Of, oo, ölüyordum.
Nereye?
Hayır.
Şimdi öleceğiz daha.
Şimdi, şimdi öleceğiz ama.
Arkadaşlar kamp üçe gelince başka bir video gelebilir. Yani takipte kalın.
Yes.
Kalmazsanız bozuşuruz.
Çok değil. Bir dakika. Hop. Of. Ölüyorduk.
Evet. Kesinlikle e, bu videoyu çektikten sonra e, Egemen'in arkadaşları Kral Egemen falan yazılacak.
<laughs>
Değil mi?
Değil mi?
Eng Anger Monji.
Tişörtü ben yaptım. Tişört yaptım ben.
Aa Meriç, hatırlıyorsun burayı. Yani burayı biz yani biraz oynamıştık tabii biz bu oyunu. Kamp da, kamp üç tam da orada.
Ege gel. Ege.
Serious? Are you serious?
Ya yavaş. Düşeceğim. Ben geçerim. Ben geçerim.
Geç. Di, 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 di. Okey.
Oo.
Ben geçebilir miyim?
Geçersin kardeş. Sen prosun.
Di, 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 di.
Ölürsen noobsun.
Hayır. Bunu reverse card.
Şimdi ölürsen.
Bak burada ölürüz ha. Vallahi ben burayı hiç sevmiyorum. Hayır.
Biliyorum.
Hop.
Tamam.
Bum.
Duvarlara değerek.
Bum. Bum. Oh no.
Ya kaçıncı? Ben geçerim kardeş.
Geç, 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 geç.
Arkadaşlar. Suffer.
<laughs> Meriç, Meriç geçemediyse ben öleceğim. Geçtim.
Can you die please?
Arkadaşlar Meriç'i kaybettik. Şimdi geçmeye çalışıyoruz. Buraya geçemeyeceğiz diyoruz ama geç geçme ihtimalimiz var. Ben burayı gerçekten geçemem. Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Şuraya atla. Şuraya atla.
Egemen.
I'm speed running. Running. Meriç. Hayır. Bir dakika, buradan atlayacağız. Buradan. Yes. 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 Hayır. Bu sen misin?
Ha. Hayır.
Burada bir şey var. Kask. Um, adam ölmüş. Keşke çıkarabilsem.
Ege yaptın mı? Yapabiliyor musun?
Ee, anlamadım. Adam düşmüş, onun um, telsizi çalıyor. Meriç geliyor musun?
Hayır. Hayır. Gelemiyorum.
Di, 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 di. Ne? Ruslara ha, bu değil. No. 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 Yes. Uh, Azerbaycan. Geliyor musun? Meriç. Burada Meriç. Meriç konuşabiliyor musun? Çete yaz. Neyse arkadaşlar. Bilmiyorum. Meriç gelemiyor. Ee, part üçü ta, par, şu anda kamp üçteyiz. Hemen bir oraya şey yapalım. Ee, bir yazayım. Ee, evet geldik. Can yüzle. Susuzluğumuz az. Evet güzel. Onu. Neden? Tamam. Ve geldik. Kamp iki. Kamp üçe geleceğiz. Buradan da son var. Meriç gelmeye çalışırsa ölür. O yüzden gelemez. Neyse. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Diğer videoda yani görüşürüz. Bay bay.